Herkese merhaba. 1907 Fener Analiz kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bu video kanalımızın ilk videosu olacak. İlk videoda Fenerbahçe'nin bu sezonki artıları, eksileri ve neden şampiyon olamadığına değineceğiz. Elimden geldiğince hızlıca ve sizi sıkmadan bir video yapmaya çalıştım. Yaklaşık 5 dakika kadar olacak bu videoyu beğenip alt kısma yorum atarak destek olabilirsiniz. Videoya geçecek olursak öncelikle sezon öncesi yapılanma ve teknik direktör değişikliğini değerlendirelim. Mourinho isminin gelmesi bana göre doğruydu. Ortada uzun yıllardır şampiyon olamayan bir kulüp vardı ve dünya markası bir teknik direktör getirilip onun da planlama yapılacaktı. Bu herkesin kabul ettiği ve mantıklı bulduğu bir hamleydi. Ancak kulüpteki ana sorun hala devam ediyordu. Kendisiyle çelişen ve tutarsız olan yönetim hala kulübün başındaydı. Yapılan transferler gayet mantıklıydı ancak Ferdi'nin bir anda yönetim tarafından satılması ana dengeyi bozdu. Mourinho 3 stoper ile oynayıp oyunu geriden kurmak istiyordu. Ancak takımın oyun kuran tek beki satılmıştı. Yerine Kostic transfer edilse de bambaşka profile sahip iki oyuncuydu bunlar. Oosterwolde üçlünün sol stoperi gibi konumlandırılmıştı. Ancak o da sezon başına sakatlanınca defans hattı darmadağın oldu. Bunun üstüne bir de Becao sakatlandı ve elde Avrupa seviyesinde olan bir tek Djiku kaldı. O da belirli bir kalitesi olsa da bireysel hatalar yapan bir isimdi. Djiku ile beraber birçok maçta mecburen Samet oynadı. Oynadığı her maçta da takıma zarar verdi. Kendi kalesine gol de attı, rakibe asist de yaptı. Mourinho'nun hatası ise bu adamda ısrar etmek oldu. Hocanın sezon içinde böyle saçma ısrarları oldu ve şampiyonluk yolunda kendi yoluna taş koydu. Mesela sezon başı Dzeko'yu sürekli ilk 11 oynattı. Dzeko ne kadar kaliteli olsa da eski bitiriciliği ve kondisyonu yoktu. Özellikle deplasmandaki Beşiktaş maçında belki de kariyerinin en kötü maçını oynadı. Girdiği pozisyonlardan bir tanesini atsa sonuç çok başka olurdu. Ancak Dzeko bizi üzmeyi tercih etti. Sezon içinde yine birçok maçta yaşından dolayı katkı veremedi. Hoca bu sefer Nesyri ve Dzeko'yu beraber sahaya sürmeye karar verdi. Dzeko'nun oyun kurucu özelliklerinden Nesyri'nin de hava topu üstünlüğü ve bitiriciliğinden yararlanmayı düşünüyordu. Bu hamle çok iyi sonuç verdi. Nesyri arka arkaya golleri sıralamaya başladı. İkisi çok iyi bir uyum yakalamışlardı ve Nesyri Mısır'a sultan olmuştu. Takım tekrar motive olmuştu ve Galatasaray aradaki farkın kapanacağını düşünüyordu. Sonrasında Dzeko'nun kondisyonu çökmeye başladı ve birçok maçta etkisiz oldu. Nesyri de Ramazan'da oruç tutmasının etkisiyle hantallaştı ve kilo aldı. Sahada da bitkin gözükmeye başladı. Her iki forvetimiz de etkisiz olunca maalesef skor anlamında sorun yaşadık. Defans hattımız zaten toplama şekilde idare ediliyordu ancak bu sefer takımın her iki tarafı da çökmüştü. Talisca'nın takıma katılmasıyla ileri hattımız biraz toparlandı. Ama o da bir yere kadar idare edebildi. Bu sırada rakibimiz Galatasaray'da puan kayıpları yaşadı ve çok iyi olmasak da fark eridi. Elimize kupada bir fırsat geçti. Rakibimiz Galatasaray'dı ve maç Kadıköy'deydi. Onları yenersek hem kupadan eleyecektik hem de ligde onlara karşı biraz psikolojik üstünlük kuracaktık.
Sezonun kırılma noktası olacak bir maçtı. Ancak maça o kadar kötü başladık ki Osimhen arka arkaya golleri sıraladı. Osimhen de fiziksel mücadeleye girsin diye ilk 11 oynatılan Çağlar sahada geziniyordu adeta. Zaten Çağlar'ın bileti kesildi. Formayı zor gördü. O maçta da yenilince Galatasaray sonrasında ufak tefek sallantılar yaşadı. Ancak birinciliği bırakmadı. Hem Türkiye Kupası'nı hem de ligi kazandı. Takımımızın Avrupa karnesine ise bence sorun yoktu. Takım lig aşaması ve Rangers maçı dahil iyi performans ortaya koydu. Rangers karşısında penaltılar oyundan bağımsız olarak çok kötü kullanıldı ve elendik. Özellikle komutan olarak lanse edilen ancak hiçbir maçta sorumluluk almayan Mert Hakan topu başka kıtaya yolladı. Penaltı ustası olan Tadic penaltıyı kaçırdı. Bunlara karşı teknik ekibin yapacak bir şey yoktu maalesef. Takımın başarısız olmasını 3 maddede açıklayacak olursam: 1. Hocanın yanlış ilk 11 seçimleri. 2. Kaptanların takıma liderlik edememesi. 3. Oyuncuların isteksiz ve vurdumduymaz takılması. Kısaca bir taraftar gözünde sezonun kırılma noktalarını, başarısızlığın sebeplerini sıraladım. Sizler de yorum kısmında gördüğünüz eksiklikleri belirtirseniz sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere.